Hayatınızda hiç bir devlet liderinin hayatını yaşamak istediniz mi? Birçok lüks, sosyal faaliyetler, bir ülkeyi yönetmek, pahalı arabalar, bunların nereye gittiğini biliyorsunuz değil mi? Evet, bugün size devlet liderlerinin kullanımına sunulmuş en güçlü ve havalı 7 zırhlı aracı göstereceğiz. Bu araçlar bir krala ya da galaksi imparatoruna bile uygun olabilir. O zaman başlayalım. 7. Marauder. Şu an gördüğünüz şey muhtemelen bulabileceğiniz en harika zırhlı araç. Boyutları neredeyse bir tankınki kadar. Teknoloji anlamında pahalı bir arabayla yarışır. Güvenlik anlamındaysa kesinlikle paha biçilemez. Çoğunuz bu canavarın devasa boyutunu fark etmişsinizdir. Gerçekten de etkileyici. Araç 12 ton ağırlığında ve 18 ton taşıma kapasitesine sahip. Evet, doğru duydunuz. Ayrıca saatte 120 km hıza ulaşabiliyor. Bu canavarın alevli bir şekilde o hızda gittiğini hayal etsenize. Vay be! Ve elbette araç inanılmaz bir korumaya sahip. Tekerlekleri resmen 14 kilogram TNT'nin patlamasına karşı koyabilecek kapasitede. Ayrıca zırhlı gövdesi de 7 kilo patlayıcıya karşı dayanıklı. Yani ne mayınlardan ne de füze saldırılarından korkusu yok. Buna ek olarak 1 metre derinliğe kadar su engellerini geçebiliyor. Ayrıca aracın koltukları patlamaz bir dizayna sahip. Görünüşe göre aracı tasarlayanlar yolda olabilecek beklenmedik her durumu önceden düşünmüş. 6. Falcatus. Bir de bu canavara bakın. Bu gizemli arabanın ismi Falcatus. Ama birçok insan onu The Punisher, yani cezalandırıcı olarak isimlendiriyor. Çok dehşet verici görünüyor. Sizce de öyle değil mi? Belki de aracı yapanlar onu bu nedenle siyaha boyayıp kırmızı bir radyatör ızgarası koymuştur. Aracı daha iyi ya da arkadaş canlısı göstersin diye konmuş olma ihtimali yok sanki ha? Neyse, bazı insanların ona Batmobile demesinin bir nedeni var. Batman kullansa gerçekten de harika görünürdü. Falcatus'un yaratıcıları onu çoğunlukla süper kahramanların araçlarıyla karşılaştırsa da cezalandırıcının 730 beygir gücünde çok güçlü bir motoru var. 12 tonluk bu araç motoru sayesinde saatte 200 km hıza ulaşabiliyor. Bu rakam da bu tipte bir araç için gerçekten etkileyici. 3 tane büyük kurşun geçirmez camı fark ettiniz mi? Biraz görüntüyü kötüleştirseler de yolculara kurşun, moloz ve bu gibi diğer tehlikelere karşı iyi bir koruma sağlıyor. Bu arabayla neredeyse bir istiladan bile sağ çıkabilirsiniz. 5. Combat T-98. Eğer kendinizi bu arabanın içinde bulursanız zırhlı bir aracın içinde olduğunuzu fark etmeyebilirsiniz bile. Çünkü bu lüks arabada her şey birinci sınıf. Üstün kalite deri, doğal ahşap, bir buzdolabı ve gelişmiş bir multimedya sistemi. O yüzden kurşun veya bombardıman sırasında hem güvende hem de rahat olacaksınız. Bu aracın herhangi bir küçük silaha ya da mayına karşı olağanüstü bir koruması var. En tehlikeli tüfeklerden ya da tanklar için yapılan silahlardan da korkmuyor. Güçlü motoru bu zırhlı canavarın saatte 180 kilometreye kadar çıkabilmesini sağlıyor. Bu da herhangi bir tehlikeden kolayca kaçabilmenize olanak tanıyor. Böyle araçları orduda göremezsiniz ama bazı zengin insanlar bu lüks arabayı satın alabiliyor. Araç bazen VIP'leri ulaştırmak için de kullanılabiliyor.
4. Knight 15. Peki bu aracı beğendiniz mi? Bizce çok iyi ve saygıdeğer görünüyor. Bu seçkin zırhlı araç dünyadaki en pahalı arazi araçları arasında yer alıyor. O yüzden sadece zengin insanları taşımak için kullanıldığını duymak size çok da sürpriz olmayacaktır. İç dizaynı en seçici milyarderlerin bile beklentilerini karşılayacak derecede başarılı. Koltukları dana derisiyle kaplanmış, yolcular ayaklarının altında doğal yün halılar görebiliyorlar. Ayrıca koltukları da çok rahat bir yatağa dönüşecek şekilde katlanabiliyor. Böyle bir arabanın içinde güvenle hareket edebilir, hatta isterseniz güvenliğinizden endişe etmeden yaşayabilirsiniz bile. Yani kıyamet kopsa umurunuzda olmaz. Aracın gövdesi 6 cm kalınlığında balistik çelikten yapılmış. Aynısı sağlam tamponlar için de geçerli. Kapılarda geleneksel cam yerine özel kurşun geçirmez bir madde kullanılmış. Araç müşteri isteğine göre iki tür motordan biriyle donatılabiliyor. Benzinli motoru 326 beygir gücü, dizel motoru ise 300 beygir gücü sağlıyor. Bu lüks ve rahat zırhlı araç tam olarak 6 ton ağırlığında ve hem kişisel güvenliğini hem de konforunu düşünenler için harika bir seçim. 3. Combat Guard. Bu zırhlı araç gerçek bir off-road. Çünkü araç kullanmak için çok da uygun olmayan arazilerde bile güvenle hareket edebiliyorsunuz. Kumlu bataklıklardan, nehirlerden, taşlardan, hatta sarp yokuşlardan bile korkmuyor. Bunların hepsi aracı yerden hatırı sayılır derecede uzak tutan yaklaşık 137 santimetrelik lastikleri sayesinde. Dahası bu mini tank saatte 150 kilometreye kadar hızlanabiliyor. Bu güçlü, zırhlı aracın içinde otururken etrafınızda mayınlar, silah ateşleri, hatta patlamalar olsa bile kesinlikle güvenli ve sakin olabilirsiniz. Gövdesi yolcuları herhangi bir vuruştan koruyan güçlü bir zırhla kaplanmış. Ve evet, en önemlisi bu arazi aracının düşmana zarar verme konusunda da çok başarılı olması. Çünkü 7.6 mm makineli tüfekle donatılmış. Aracın bir başka ilgi çekici özelliği daha var. O da roketleri araca ulaşmadan önce yok etme gücüne sahip özel bir elektronik sistem. Araç güvenliğinizi hiç düşünmenize gerek kalmadan tekerlekler üstünde giden harika bir ev diye özetlenebilir. 2. Mercedes-Benz G63 AMG. Eğer sadece tuhaf ve ürpertici askeri araçlardan bahsediyoruz sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bazen sivil ve normal bazı araçlar da aynı şekilde koruma sağlayabiliyorlar. Mesela bu Mercedes gibi. Gövdesindeki kurşun geçirmez camlarıyla ve güçlü zırhıyla güvenli bir donanıma sahip. Herhangi bir el bombası ihtimaline karşılık da arabanın en altında sağlam çelik bir levha var. Ayrıca aracın takviyeli bir süspansiyonu ve frenleri de var. Genel itibariyle aracı dekore etmek için yapabilecekleri her şeyi yapmışlar. Dışarıda da gece görüşü olan kameraları mevcut. Ayrıca araçta kimyasal bir saldırıya karşı yolcuların güvenliği için konulmuş oksijen tüpleri var. Yine de bu aracın kimin için yapıldığı bir gizem olarak kalmış. 1. Mercedes-Benz GL550.
Bir arabanın güvenliğini nasıl ölçersiniz? Evet, sadece bir makineli tüfek alın ve arabanıza ateş açın. Tabii ki size pahalı ekipmanlarınızı barbarca yollarla kırmanızı tavsiye etmiyoruz. Ama Texas Koruma Grubu'nda tam da bu gerçekleşmiş. Yine de tabii ki hiç kimse ya da hiçbir şey çalışmasının kalite testini yapan bu şirket sahibi kadar iyi kanıtlayamaz. Özellikle de sahibi zırhların gücünü kendi test etmeye bayılıyorsa. Markanın sahibi zırhlı bir Mercedes'in içinde sakince beklerken şirketin çalışanlarından biri de çok güçlü bir silahla arabanın ön camında delikler açmaya çalışıyordu. Patron bir bir kurşunlar cama girdiği sırada kılını bile kıpırdatmamış gibi görünüyor. Bu denemelere rağmen camı kıramadılar. Ne diyelim, patron çalışanlarına karşı harika bir güven göstermiş. Helal olsun. Hangi aracın sizin favoriniz olduğunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.